Ben Metin.
Alo.
Oldu mu? Yok abi yüklenmiyor. Hani bu evin interneti iyiydi abicim?
Nerede görüyorlar? Görüyor abi bak işte burası.
Bağlantı var demek o.
Evet bağlantı var zaten. Baktım ben de. Kota mı oldu hakikaten acaba?
Nasıl dolar canım kota?
Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Nereye gittin aşkım?
Doğru yani.
Markete gittim. Nereye gideceğim?
Ne aldın canım?
Soğan patates aldım. Soğan aldım.
Başka?
Kalk ya. Ne alacağım? Şeker aldım. Şeker yoktu.
Aldın mı şeker?
Tolga Bey tamam bir saniye ama değil mi?
Gel Efe.
Bakalım daha neler var.
Gel. Gel gel.
Hayır.
Ya gelsene.
Hayır.
Üç oda bir salon görüyorum.
Salak herif.
Ben de görüyorum.
Gel hadi.
Hadi sandalye de gel.
Al sandalye gel.
Hamsileri sevdin haftada yaptım. Gel.
Yani alacağımı nereden anladınız şimdi gördünüz orada.
Gel.
Biz her şeyi biliriz Ece Hanım. Sizin haneye bir güneş doğacak. Bak.
Vallahi güneşi bile gördüm.
Evet Ece Hanım. Evin güney cephesinde yani evin
Bir sorunu yok. Tüm gün güneş alıyor. İmza alabilirsek evde sizin oluyor.
Güneşi zaten kendileri gördü. Yani müthişler.
Görüyoruz da konuşuyoruz Ece Hanım.